Sağ olun.
Eyvallah.
Vallahi ben bu delikanlıdan etkilendim. Heyecanı, ataklığı, azmi bana gençliğimi hatırlatıyor. Böyle gençlerin desteklenmesi lazım. Ben buna inanıyorum. Ben öyle kolay kolay prim vermem herkese. Sen de başka bir ışık görüyorum ben oğlum. Heyecanın beni de heyecanlandırıyor. Senden daha çok iş çıkacak. Kendine de bize de çok faydan dokunacak.
Sağ olun. Vallahi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Gözünden anlayabiliyorum. İstek var bir kere. Başarma arzusu var sende.
Merhabalar.
Oo Güney Bey, merhaba, buyurun.
Merhaba. Kendi kendimize yeni bir rakip yarattığımızı duydum. Benim de bu toplantıda olmam gerektiğini düşündüm.
Yeni ürünün makarayla bir ilgisi yok. Dolayısıyla rakip yaratmak da söz konusu değil. İzah etmiştim size. Bu tamamıyla ayrı bir oluşum.
Yine de neyle karşı karşıya olduğumu bilmek isterim. Toplantıya katılmamda bir sakınca yok herhalde.
Tabii ki yok.
Biz senin arkandan iş çevirmiyoruz. Gizlimiz saklımız yok bizim. Beyefendi de söylemiş. Bu iş senin malınla ilgili değil. Kardeşinin yeni ürettiği mamulle ilgili.
İyi. Ben de bundan emin olmak için buradayım işte. Benim de temsilcisi olduğum markaya karşı sorumluluğum var. Onun için de iyice öğrenmek istiyorum.
Buyurun öyleyse hep birlikte toplantı odasına geçelim.
Geçin siz. Ben gelirim birazdan.
Buyurun Şekip Bey.
Can, çıkıp geldi mi o adam bizim buraya?
Hangi adam?
Güney Tekinoğlu. Çat kapı giriverdi içeri.
Ya benim bir bilgim yok. Güney Şekip Bey'in toplantısına gitmiş.
Kuzeylerin toplantısına mı?
Yo hayır, Barış'ın da öyle bir şeyden haberi yok.
O zaman daha kötü ya. Bakın söylüyorum. Bu adam işi bozmaya kalkarsa günah benden gider, haberiniz olsun.
Bir şey yapabileceğini zannetmiyorum onun.
Oğlumla ticari ilişkiniz düzgün ilerliyor. Ben de çok memnunum bu durum. Aranız bozulsun istemem ona göre.
Dediğim gibi Güney'in bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Toplantı bitsin isterseniz, sonra tekrar konuşuruz.
Hoş olmadı gelişi, o kadar söylüyorum.
Bence de olmamış.
Dediğim gibi bekleyelim sonra konuşalım.
Tamam, hadi bakalım, ararım seni.
Tamam Şekip Bey. Adam bozulmuş haliyle.
Yani siz... Ne oluyor ben anlamadım. Şekip, Uncu, Kuzey falan.
Şşş, kimse duymasın. Kuzey'e dışarıdan destek var.
Kuzey'e.
Hı, evet.
Niye ama?
Sümer Tezkan olayından ona borcumuz vardı. Açıktan böyle bir şey yapsak kabul etmezdi. Sen de söyleme lütfen, bilmesin.
Hiç kimse bilmesin. Ama
Ya gerçekten inanamıyorum yani. Ben de diyorum niye bu adam Kuzey'in üstüne bu kadar düşüyor? Kuzey'in şansı birden döndü diyorum.
öyle de denebilir tabii.
Ya gerçekten çok sevindim. Yani Kuzey'in arkasında birilerinin olması ne bileyim çok iyi. Yani nasıl içim rahatladı gerçekten bilemezsiniz. İkinize de onun adına çok çok teşekkür ediyorum.
Söylemek yok.
Tabii ki. Siz tanışıyorsunuz tabii Şekip Uncu'yla.
Bir gün oturur uzun uzun anlatırım sana bu organizasyonu ama şirkette değil, başka bir ortamda.
Tabii çok sevinirim. Ben şunları işleme koyayım. Ay harika ya.
Ne adamsın ya.
Ne? Ne deseydim yani Cemre'ye? Sırf Güney'e gıcık olduğum için, başıma açtığı işler yüzünden hırslıyım. O yüzden kardeşini destekliyorum deseydim.
Şimdi Şekip Bey, yani bu ürünü daha yaygın bir şekilde dağıtalım diyorum ben. Yani mesela mahalledeki bakkaldan İstanbul'daki süpermarketlere kadar her yerde olsun. Öyle şurası burası falan ayırt etmeden yani. Ki her kesimden insanın elinin altında gözünün görebileceği bir yerde olsun. Öyle maliyeti arttırmak için kullanılan işte o pahalı, efendime söyleyeyim janjanlı ambalajlara falan da gerek yok yani. Çok sade bir şekilde çıkabiliriz piyasaya. Yani günlük taze dağıtım yapalım diyorum ben.
Bizim fırının her gün bu kadar mal üretecek kapasitesi var mı bir kere?
Üretimi sizin fırında yaparız. Pazarlama bize ait.
Ha, tamam. Madem üretimi büyük tesislerde yapıyoruz, o zaman neden pazarlamayı amatörce yapalım? Bu iş daha sistemli bir şekilde yapılabilir.
Şimdi siz büyük marketlerle anlaşmalar sağlayabilirsiniz. Fakat küçük işletmelerin nabzı bizden sorulur.
İyi bir pazar araştırması yapılmadan böyle bir işe kalkışmak doğru mu sizce?
Sen makaranın için çok mu araştırma yaptın lan? Ha? Yağmur çamur demeden oradan oraya koşturan adam benim ha, kapı kapı. Simit verdiğimiz, kurabiye verdiğimiz pastanelerle, fırınlarla anlaşmaları bağlayan teker teker benim ha. İstanbul'un en kalabalık caddelerine gidip dolaşıp standları tek başıma kendi ellerimle kuran adam benim ha.
Anlatırken kulağa çok hoş geliyor. Ama pratikte bu işin böyle olmayacağını siz benden daha iyi bilirsiniz.
Neymiş bunun pratiği Bay Ukala? Anlat bakayım bana. Sen sokakları benden daha iyi mi bileceksin lan?
Kuzey.
İşi senden daha iyi biliyorum, evet. Şekip Bey'e işin her boyutunu gösterelim ki bundan sonrası...
Bak bana bak, ben kendim kimseye... Oğlum ben kendimi kimseye beğendirmeye çalışmıyorum. Duydun mu beni? Ben şunu yaptım, gelin bana destek çıkın diye de kimsenin arkasından koşturmuyorum senin gibi. Onlar beni buldular. Onlar beni seçtiler. Bu işi gerçekten bilen birisine teslim etmek istediler. Buyurun siz söyleyin Şekip Bey. Buyurun siz söyleyin. Siz gelmediniz mi? Bizim yanımıza siz gelmediniz mi? İşin başından beri sizi takip ediyoruz demediniz mi bize?
Evet, haklısın. İş hayatında haksızlığa uğrayanların nasıl kamçılandığını da çok iyi bilirim. Acı tecrübelerin insana öğrettiklerine paha biçilmez bence. Bu tecrübeye sahip insanların yapacakları işe daha çok güvenirim ben. Yolun açık olsun Kuzey. Ben sana güveniyorum, sen de bana güven oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.